Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman Demirel Çok Programlı Anadolu Lisesi okul temsilcisi Atakan Oturak. Bugün sizlere okulumuzu tanıtacağız. Okulumuza giriş yaparken okulumuz meslek öğretmenleri tarafından geliştirilmiş turnike sistemini kullanmaktayız. Bahçemizde yedi adet çalışma atölyemiz vardır. Burası ise okulumuzun konferans salonudur. Birçok özel günlere ve milli bayramlarda törenlerimize ev sahipliği yapmış salonumuz yenilenen yüzüyle hizmetinizdedir. Burası da okulumuzun çok amaçlı spor salonu. Aynı zamanda da okulumuzun spor salonu birçok kaymakamlık ve il kupalarına ev sahipliği yapmıştır. Voleybol, basketbol ve futsal alanında çok yönlü bir spor salonudur. Spor salonumuzun soyunma odaları yenilen yüzüyle hizmetinizde. Burası duşlarımız. Ayrıca okulumuzun sportif yönden ne kadar başarılı olduğunu gösteren değerli kupalarımız. Burası ise okulumuzun kütüphanesidir. Kütüphanemiz edebiyat öğretmenlerimiz tarafından çok zor imkanlarla yenilenmesine rağmen çok sessiz ve sakin bir çalışma ortamı yaratmaktadır. Kütüphanemiz bizim göz bebeğimizdir. Okulumuzu size elimizden gelen imkanlarla tanıtmaya çalıştık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. En yakın sürede sizi okulumuza bekliyoruz.